Hollanda'nın Lahey kentinde, Ermeni güçlerinin 26 Şubat 1992'de Hocalı'da gerçekleştirdiği katliamın kurbanları, Hollanda Azerbaycan Türk Kültür Derneği tarafından anıldı. Anma programı, Hocalı Soykırım Anıtı önünde düzenlendi ve Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Profesör Doktor İlyas Topsakal, Türkiye'nin Lahey Büyükelçiliğinden Elçi Müsteşar Pınar Gülün Kayseri, Türkiye'nin Rotterdam Başkonsolosu Sevgi Kısacık ve eski Bakü Büyükelçiliği İletişim Müşaviri Hüseyin Altınalan gibi önemli isimlerin katılımıyla gerçekleşti. Program, saygı duruşu ve Kur'an-ı Kerim okunmasının ardından anıta çelenk ve karanfiller bırakılmasıyla başladı. Konuşmalarda, Hocalı'da hayatını kaybedenler rahmetle anılırken, katliamı gerçekleştirenler lanetlendi. Gülün Kayseri, Hocalı katliamının dünya kamuoyunun hafızasına kazındığını vurgulayarak, "Hocalı katliamı, insanlığın dersler çıkartması gereken bir olaydır" dedi. Topsakal ise Hocalı katliamının adaletin ve insanlığın sınandığı bir dönüm noktası olduğunu belirterek, "Hocalı sadece Azerbaycan'ın değil, tüm insanlığın yarasıdır. Bu acıyı dünyaya anlatmak ve adaletin yerini bulmasını sağlamak bizim görevimizdir" ifadelerini kullandı.